Selam çiçek dostları, Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ejder meyvesini toprağını değiştireceğiz ve daha da gelişmesini sağlayacağız. Bu videomda hatırlarsanız beş ay önce bir ejder meyvesi fidanı almıştık. O ejder meyvesi fidanının gelişmesi durdu. Yani çok yavaş gelişiyordu. Biz bunun toprağından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz ve ejder meyvesi fidanının toprağının nasıl olması gerektiğini sizlere anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi beş aylık bir ejder meyvesi fidanımız var. Yani pitaya fidanımız ve beş ay öncekinden tek farkı şurada görmüş olduğunuz çubuk çıkarması, yani filiz vermesi. Bu şekilde bu kadar filiz çıkardı. Bu filizin de ne kadar sağlam olup olmadığını bilmiyorum. Böyle sallanıyor. Bu kadar az gelişmesinin nedenlerinden biri bence toprağın çok az olması birinci neden. İkinci neden ise toprağının normal perlitli bahçe toprağı olması. Biz bunun toprağını şöyle kaktüs ve sukulent toprağı olarak değiştireceğiz. Bu toprağı ben bir milyoncudan almıştım. Sukulentlerimi kullanmamıştım, biraz e, kalitesiz olur falan diye. O yüzden bu ejder meyvesi fidanımıza kullanacağız daha fazla gelişmesi için. Tabii ki sadece bu kumla yapamayız. Bu ejder meyvemizin dibinde bulunan bahçe toprağıyla karıştırıp kullanacağız. Öncelikle bu toprağımızı her zamanki gibi patlatalım. Şu şekilde yatay bir şekilde koyayım. Ve görmüş olduğunuz gibi kaktüsler bu şekilde çok dip tarafa yatmadan, yani çok fazla kök yapmadan böyle sabit kalırlar arkadaşlar. Sukulentler de bu şekildedir. Diğer kaktüs çeşitleri gibi. Zaten her kaktüs bir sukulenttir. Önceki videoda da söylediğim gibi. Bu şekilde bunun dibinde şöyle bahçe toprağımız var. Perlitli. Bu toprağın bir kaktüs çeşidi olan pitaya meyvesi toprağıyla birleşmesi gerekiyor. Bu şu, şu toprağımızı şöyle yakından göstereyim. Gayet geçirgen bir kaktüs toprağı.
Bu şekilde koyuyorum. Aralara böyle bu bahçe toprağını ilave ediyorum. Tabi bahçe toprağından ziyade bu kumlu, geçirgen sukulent toprağının daha çok olmasına özen gösteriyorum. Çünkü kaktüs yetiştirmede bu toprak daha etkili kullanılır. O videoda da bahsettiğim gibi, yani ejder meyvesi videosunda da bahsettiğim gibi bu ejder meyvemizi çok derine gömmememiz gerekiyor. Yoksa şu alt taraflarından çürüme yapabilir. Bu şekilde yüzeye yakın toprakla buluşturduk ve yanına düşmesini engellemek için şu çubuğumuzu ekliyoruz. Ve olmazsa olmazımız can suyumuzu ilave ediyoruz. Bizim kaktüs yetiştirmede ve sukulent yetiştirmede istediğimiz nokta can suyu ve her zamanki besin olarak verdiğimiz suyun böyle birkaç saniye sonra altından akması. Bu şekilde altından aktığı zaman başarmışız demektir. Toprağımız geçirgen bir toprak ve sukulent ve kaktüslere uygun bir toprak. Görmüş olduğunuz gibi. Bildiğiniz gibi kaktüsler çöllerde yetişir ve çöllerde yetiştiği için güneşin çok bulunduğu masanın üzerinde bu pitaya meyvesine bakacağız. Ejder meyvesi fidanımızın toprak değişimi bu şekildeydi. Bir önceki ejder meyvesi videosunu yukarıdan kartlardan bulabilirsiniz. Şimdi olduğu gibi ejder meyvesinin gelişimlerini sizlere yeni videolarla aktaracağız. Eğer başka bir meyvelerin veya sebzelerin ya da bitkilerin gelişimlerini, toprak değişimlerini ya da çoğaltımlarını istiyorsanız bunu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.